Şimdi yorum yapanlara şaşıyorum. Bilip bilmeden yorum yapıyorlar. Ya arkadaş ben HES'i sevmiyorum. Sevmediğimi de açıkladım. Neden sevmediğimi. Ama bu Türkiye'nin bu HES'lere veya işte bu tür elektrik santrallerine ihtiyacı var. Her neyse bak gene konu farklı yerlere gidiyor. Su yukarıda patlamıyor. Yani su yukarıda baraj yapmıyor. Arkadaş neyini anlamıyorsunuz? Şurada eskiden köprü vardı. Şu dozerlerin çalıştığı yerde. Burası da benim iş yerim. Şurası. Şura. Parçalanan yer. Su girişi buradan patlıyor. Sebebi de anlayamıyorsunuz. Sebebini söylüyorum. Bu köprünün telefon geliyor ya.
Gelsin gelsin.
Neyse. Bu köprünün ayaklarına takılan, yukarıdan gelen karda, kışın karda kopan, parçalanan ağaç kütükleri bu köprünün ayağına doğal bir baraj oluşturuyor. Yani videolardan da görüyorsunuz. Sadece ağaç kütükleri değil, yukarıdan parçalanan, efendime söyleyeyim, köprülerin kendi parçaları da orada buraya takılıyor. Şöyle düşünün, yani şöyle düşünün, yani şu kadarcık aklınız varsa şöyle düşünün. Bu köprü yok, burada köprü. Sizce burada herhangi bir taşkın olur mu? Ben size söyleyeyim, olmaz. Çünkü aşağıya kadar devam eder. Nereye takılır? Aşağıdaki ana yoldaki köprüye, ki oraya da takılmış. Eğer o köprü de olmasaydı bütün dere akar giderdi. Ki burası kaç yıllık bir ilçe. Yani biraz ya az bir şey mantıklı olun ya. Eğer ki suyun önünü tıkayacak herhangi bir şey yoksa zaten su akıyor gidiyor, bir yerde durmuyor. Su akıyor gidiyor. Eğer ki o köprüde bu kadar alçak olmasaydı ya da köprünün de bir suçu yok. Zaten bu zamana kadar çok sel gördü burası. Bu kadar ağaç kütükleri zamanında bu çayların içerisinden temizlenseydi mutlaka ve mutlaka böyle bir felaket yaşanmayacaktı. Yani burada doğal bir baraj oluştu, doğal bir set oluştu. Zaten görüyorsunuz yukarıdan su akmıyor. Sel buradan başlıyor, yukarıdan değil. Yukarıdan aşırı su geliyor. Ama su önüne ne kattıysa parçalayıp gidiyor. Eğer önü bu suyun boş olsaydı, bütün ağaç kütükleri bile olsaydı hiçbir sorun yok. Hepsi denize akacaktı. Ki burada kış aylarında denizden kütük toplayarak çok geçimini sağlayan insanlar var. Bütün kışlık odunlarını denizden sağlıyorlar. Yapmayın, etmeyin. Eğer gerçekten bu HES veya ıvır zıvır ne varsa olsaydı İlişi'de de çayı, çarşıyı su bastı. Oraya da çarşıyı da su bastı. Orada HES mi var?
HES mi var? Su çok yüksek geliyor. Ağaç dalları köprüye takılmış. Orada da aynı şekilde gördüm. Gittim, inceledim. Burayı bırakamıyorum. Çünkü burada yetkililere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Oraya da gitmek istiyorum. Ama orada da eğer ki orada söyleyen arkadaşlarım da söylüyor. Eğer diyor köprü yıkılmasaydı diyor İlişi'de hezimet olacaktı. Tamam, orada da çok su yükseldi. 4 metre 5 metreye kadar su yükseldi. Ağaç, arabalar sürüklendi. Orada da ağaç kütüklerinden kaynaklanıyor. Bütün köprüler yıkıldı. Köprünün pislikleri vesaire. Ağaç kütükleri, ağaç kütükleri, ağaç kütükleri. Su nerede baraj yaparsa orada patlıyor. Yukarıdan da patlaya patlaya geliyor. Orada ağaç kütükleri patlıyor orada. Burada gene tekrar baraj yapıp kendi kendine patlaya patlaya geliyor. Sonra burada şişiyor. Burada en son noktası oluyor. Eğer bu köprü olmasaydı aşağıda şişecekti. Sanayiyi belki su basacaktı. Zaten su bastı da paramparça etti her tarafı. Veya Abana'ya girecekti zaten orada, eğer buradaki patlamayan olsaydı Abana'nın tamamı sular altında kalacaktı. Ya biraz mantıklı olun ya.